Evet gençlik, şu an karşımda Sifu var. Hepiniz Sifu'nun ne olduğunu az çok görmüşsünüzdür takip ediyorsanız. Uzak Doğu dövüş oyunu. Sleeping Dogs'u hafife andırıyor. Şimdi ben aslında bir ilk bakış olsun diye yaklaşık bir kırk beş elli dakikadır oynuyorum. Videosunu da çektim. Ama ee, mikrofonu açmayı unutmuşum. Yani bir kırk beş dakika boşuna konuştum. O yüzden <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şu an kırk beş elli dakikalık bölümü yok. Ortadan bir yerden giriyoruz. Ama küçük bir özet yapmam gerekirse kırk beş dakikada acayip dayak yedim. yirmi yaşında başladığım oyunda şu an otuz iki otuz üç yaşlarındayım. Sakalım saçım uzadı. Maymuna benzedim. Gösteririm şimdi. Ee, genel anlamda oyun çok zor. Özellikle dodge'lamak falan acayip zor. Önemli başka bir şeyden bahsettim mi? Hatırlamıyorum. Ama şu an ortasından, yani ilk kırk beş dakikasının olmadığı bir yerden gireceğiz oyuna. Ee, sanırım başka bir şey bahsetmedim diye düşünüyorum. Şuradan bir devam edelim. Bir on beş yirmi dakikada oynayayım, size göstereyim. Şimdi kısaca da bir başını özetleyeyim size. Bizim babamızı dövdü eski bir öğrencisi. Sonra bizim boğazımızı kesti. Sonra biz böyle Allah diyerek geri uyandık. İntikam andı içerek. Şu anda da o babamızı öldüren düşmanları tek tek avlamanın peşindeyiz. Daha ilk düşmana varmadım bu arada. Böyle küçük bir özet atayım. Bu arada hakikaten bak, yaşlandım, maymuna benzedim bak. Görüyor musun? He, bu burada kalmıştı. Şunu da alayım elime. Çünkü sopalarla dövüşmek, sopayla dövmek çok güzel. Ama sopalarla dövüşmek çok zor. Acayip dayak yiyorsun. D L S S'im açık. Kalitede şu an. Ayarlarda ultra'da. Ve oyun grafikleri çok tatlı. Sığınakta bir odanın anahtarı. Sığınaktaki hangi odanın anahtarı ki bu? Başka özel bir odanın anahtarı mı? Şurada bir yol var. Burada bir kapı var. Burayı mı açıyor? Ha. Özel odanın kapı. Burayı açmıyor demek ki bu. Dövüşmek çok keyifli, çok tatlı ama dayak yemek hiç güzel değil. Ha. Umarım önemli bir şey değildir bu. Spoiler değildir ama. Kim ki bu? İlk düşman mı yoksa bu? Baba direkt ilk boss fight'tan girdim bu arada. Kusura bakmayın. Galiba öyle oldu şu an. Bu bizim boğazımızı kesen piç bu arada.
Hoppa. Gel bakayım buraya. Nasıl bir koşu lan öyle? Sapanla sen... Hop lan. Şş, öyle. Sen atlıyorsan ben de atlıyorum. <laughs> Oo. Bayağı sağlam. Bir de sana şöyle bir bir de şöyle bir bak bak. Oo. Diyorum ya, dodge'lamak çok zor. Oo. Şu an acayip dayak yedim bu arada. Gene yaşlanacağım. Bak. Sürekli dayak yiyorsun çünkü. Ben birkaç özellik açmıştım. Ee, bunu açmıştım. Bir şey daha açacağım. Şunu açayım. Bak otuz dört yaşına bastım. Görüyorsun değil mi? kırk olacağım şimdi. Zor çünkü. Nereye gittin lan? Lan nereye? Aha. Vay. He. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Olay tam vaktinde dodge yapmakla alakalı. Bak orada bir dodge'u koydum. Oo ya baba. Kalk kalk ayağa kalk kalk. otuz yedi oğlum, kırkıma geldim. Bir saatte kırkıma geldim ya. Çok yaşlandım, saçım başım uzadı. Bak bak. Daha ne döveyim oğlum? Hop çat çat. Heh. Gene dayak yedik lan. Ne oluyor oğlum ya, öyle bıçak bıçak.
Ne oldu? Dayak yedi kaçtı. Aha orman oldu bir an etraf. E biz de maymunuz zaten. Sıkıntı yok, tırmanırız. Gel buraya, gel gel. Oo. Ya bu üç aşamalı dövüşlerden bu. Bıçağı da blok koymazsın bu arada. Hop. Nereye gittin? Baba çok zorsun ya. Oo. Yine kesti boğazımızı. Bak. Bir yaşın on yaş arttıkça da bu arada sağlığın azalıyor ama hasarın artıyor. Benim kıyafetim nasıl değişti lan öyle? Sağlığım çok azaldı mesela. Hot hot hot. Baba dojlamak çok zor ya. Uf uf. Gene öldük ki. Sakin. Ya bıçak da... Hii, bu bitince komple bitiyor o zaman. Peki o zaman ne oluyor? En baştan mı başlıyoruz? Baba ben çok yaşlandım ya. Baba ama çıldıracağım, kafayı yiyeceğim şimdi. Geldik kırk dokuz yaşına mı geldik? Baksana Betim benzin attı ya. Bu da mı yaşlanıyor? Ne oluyor buna? Bu tipleş, tipi değişti bunun. Gel bakayım. Baba dayak. Baba çok pis dayak yedim ya.
Gel gel. Göze hamle pat. Hop gene öldüm. Hah. Kes.
I have spent eight long years preparing for this.
Baba sekiz yılı dediğin geldik kırk yaşına, kırk dokuz yaşına. İlk boss'u kestik de öldük anasını satayım. Kalbimiz dayanmaz bizim son boss'a kadar. Aa, burası Sifu'yu öl-, öldürdükleri yer. Babamızı öldürdükleri yer bak. Tabi oraları siz göremediniz. Oraları çünkü ben mahvettim. Ha zaten oradaymışız. Buradan bölümü başlatıyoruz. Burada öğrendiğimiz şeyler var. Okuyabiliyoruz. İşte burada Sean denilen diğer bir lavukla şu görüşüyoruz. İlkini ortadan kaldırdık. Bunları yedik bitirdik. Parayı bulduk. Bak burada galiba bölümde bulamadığımız şeyler var. Bunları bulsaydık tamamlamış olacaktık iyice. Şimdi az çok mantığını anlıyorum. Şunlar eksik kalmış. Şu tecrübe ağacı gerçekten de ağaç. Beceri ağacı. Buradan özellikleri açıyorsun. Şu çok lazım olacak. Bunu açacağım. Yani Sifu böyle dövüşmesi çok tatlı bir oyun. Ama çok zor. Çok yaşlandım ya. Baksana yüzüm gözüm kırıştı. Neyse biraz böyle ilk boss fight'ı göstermiş olduk ama ortasına girdik birazcık. Yine de olsun. Güzel, keyifli bir oyun. Bu arada heh, söylemeyi unuttum önemli bir şey. Ben oyunu Epic Games'in indirim kuponuyla aldım. Red Dead Redemption iki ve Sifu'yu beraber aldım. İkisini seksen sekiz liraya. Acayip ucuza geldi. Bilginiz olsun, yirmi yedi Şubat'a kadar bu kuponu kullanabiliyorsunuz. Onu almayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.